Letafetil ellerinizdeki esirlere de ki, ey peygamber, kalplerinizde bir hayır
Emaresi olduğunu Allah bilirse sizden alınandan daha hayırlısını verir. Nihayetinde sizi bağışlar. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok acıyandır. Fakat sana hainlik etmeyi düşünürlerse onlar daha önce de ihanet etmişlerdi. Allah ise seni onlara galip getirmişti. Allah bilendir, hikmet sahibidir. Lazım olduğunda inanıp yurtlarından hicret edenler, canlarıyla savaşanlar, emekleriyle mallarıyla mücadele edenler, hicret edenleri barındıranlar, nihayetinde yardım edenler birbirlerinin velisidirler. İman edip hicret etmeyenler, fiilen hicret edinceye kadar sizin onlarla ilgili hiçbir velayetiniz yoktur. Ama dini hususlarda sizden destek isterlerse yardım size bir borçtur. Lakin anlaşma yaptığınız topluluğun aleyhine olmasın, Allah yaptıklarınızı görür. Eh, işte inkar edenler birbirlerinin dostudur, birbirlerinin yardımcısıdır. Nitekim siz birbirinize yardım etmezseniz fitne gelir, büyük bozgun olur. Filhakika iman edenler, hicret edenler, Allah yolunda savaşanlar. Ayrıca bir de bunları yer yurt sahibi edenler ve yardım edenler. Layıkıyla gerçek mümin bunlardır, onlar için bağışlanma ve bol rızık vardır. E artık bundan sonra iman edip hicret edenler ve sizinle beraber nitelikli cihat edenler sizdendir. Allah'ın kitabına göre akrabalar. Fiilen miras bakımından birbirlerine karşı çok daha önceliklidir. Allah şüphesiz ki her şeyin aslını, gerçeğini hakkıyla bilmektedir. Liyakat Allah katında evladır Allah, her ne varsa en iyi bilendir.